Yine hareketli bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Ben Serdar Türkoğlu. Bugün özellikle Amerika açılışıyla birlikte piyasada neler oldu, neler bitti bunları beraber yorumlayalım istedim sizlerle beraber. Yavaştan geçelim hatta çok fazla vakit kaybetmeden, çünkü faiz kararına doğru da tekrardan birlikte bir videomuz olacak. Faiz kararı esnasında bir yayında olabilir. Birlikte ilerleyeceğimiz bugün sabahtan beri gerçekten çok çok volatilite yaratacak bir takvimimiz vardı. Almanya'dan tutun Kanada'ya, Kanada'dan tutun Amerika'ya, yani piyasada hareketlilik yaratacak her şey, yani tüm verilerin en önemlisi bugün geldi diyebilirim. Sabah zaten saat 11 sularında Almanya'dan büyüme verisi geldi. Bir önceki ay 0,4 iken bu ay bir daralma bekleniyordu Almanya tarafında. Eksi 0,1'di. Zaten piyasa fiyatlamıştı bunu. Keza beklenti de geldi. O yüzden DAX'ta da çok çok büyük bir etkisini görmedik. Daha sonrasında saat 3'ü çeyrek geçe Amerika'dan önemli veriler gelmeye devam etti. ADP tarım dışı istihdam ve gayri safi yurt içi hasıla Amerika'nın da büyümesi geldi saat 3 çeyrekle 3.30'da. Bunları şu şekilde yorumlayabiliriz. Saat 3 çeyrekte gelen tarım dışı istihdam öncü verisi bir önceki ay eksi 23 bin gelmişken bu ay 77 bin civarı bir artış bekleniyordu istihdamda. 104 bin geldi. Gerçekten çok çok iyi bir veri açıkladı Amerika. ADP tarım dışı ve normal tarım dışının farkını size şu şekilde anlatabilirim. ADP tarım dışı sadece özel sektörü ilgilendirirken normal tarım dışı bütün istihdam, yani bütün sektörleri ilgilendiren bir veri oluyor. Bu yüzden normal tarım dışını daha çok dikkatle takip ediyoruz. Neler olacağını, neler biteceğini ona daha fazla yönelebiliyoruz. Hedef, odak nokta o diyebilirim. Bunun dışında gayri safi yurt içi hasıla geldi. Bir önceki ay eksi 0,5 iken bu ayki beklenti 2,5'tu. Yüzdelik dilim olarak %3 geldi Amerika tarafından. Bu da çok çok iyi bir veri geldi. Amerika müthiş veriler açıklamaya devam ediyor diyebilirim size. Kanada tarafından faiz oranı kararı geldi. Önceki ay beklenti ve şu anki açıklanan aynı, zaten %2,75 şeklinde açıklandı. Piyasa daha önceden fiyatladığını zaten biliyoruz, her seferinde söylüyorum. O yüzden bunda da çok çok büyük bir hareketlilik görmedik. Enerji bilgisi idari ham petrol stokları çok çok önemli bir veri değil. O yüzden çok dikkat etmeye de gerek yok. Bakmamıza da gerek yok. Bizim için önemli olan kısma yavaş yavaş geliyoruz. Saat 9'da Amerika tarafından bir faiz oranı açıklanacak. Bu faiz oranı hakkında şunu söyleyebilirim. Açıkçası ben bir sürpriz beklemiyorum faiz oranı kararında. Neden derseniz zaten yıl sonuna kadar Amerika 50 baz puanlık bir indirim daha yapacak demiştik. Bunun için ilk tarih Eylül ayı işaret edilmişti. Şu an biliyorsunuz ki zaten Temmuz'dayız. Temmuz toplantısında bir değişiklik yapılması beklenmiyor.
Açıkçası bir sürpriz de beklenmiyor. Piyasa da şu an bunu fiyatlamış durumda. Olası bir sürpriz durumunda zaten piyasa çok çok büyük tepki verecektir ama yüzdelik olarak çok çok düşük bir oran diyebilirim. Amerika'nın bugün faizinde bir hareketlilik yapması, yani bir değişiklik yapması çok çok düşük bir oran diyebilirim tekrardan. Özellikle Powell tarafında şöyle bir problem var. Trump sürekli baskı yapıyor, indirmeye çalışıyor. Fakat Powell da inecek gibi açıkçası durmuyor. En de sonunda inecek zaten, son görev süresi inecek fakat istifade etmek istemiyor. Ben kendi sürecimde inerim zaten diyor. İstifa etmeyi düşünmüyorum diyor açık açık. Aralıktan bu yana, yani geçtiğimiz Aralıktan bu yana herhangi bir faiz indirimi olmadı zaten Amerika tarafında. Hiçbir şekilde bu faiz değişmedi. Özellikle şu anki süreçte tarifelerden de kaynaklı belirsizlikler etkili oldu. Yani sağa sola esneyemediler. Tarifeler biraz karıştırdı ortalığı diyebilirim. Tekrardan söylüyorum, 50 baz puanlık bir indirim beklentisi var yıl sonuna kadar. Zaten kaç ay kalmış? Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Yani 5 aylık bir süre kalmış. Bunun ilki Eylül toplantısında olacaktır. Zaten öne de çıkıyor. Yüzdelik oranını sizinle paylaşırım. Fakat yüzdesel olarak çok çok yüksek bir oranla karşımıza çıkıyor zaten indirimin Eylül'de yapılacağı. Bizim için önemli olan kısmına tekrardan gelelim. Bizim için önemli olan kısmı en altta yer alan saat 9.30'da tutanakların açıklanacağı FOMC basın toplantısı diyebilirim sizlere. Neden derseniz biliyorsunuz piyasa zaten önden fiyatlar. Piyasa her zaman ihtimali fiyatlar, veriyi fiyatlamaz. İhtimali fiyatladığı için zaten bu Temmuz toplantısına kadar çoktan bu faiz oranını fiyatladı. Faiz oranı geldiğinde de sabit bırakıldığında da göreceksiniz çok çok büyük bir hareket olmayacak. Bizim için önemli olan kısım basın toplantısı. Neden derseniz artık bu basın toplantısında net bir şekilde hedef gösterebilecekler. Örnek veriyorum, zaten Eylül'de yapacağız. Eylül dışında Ekim'de de yapacağız diyebilirler. Veya Kasım'da da yapacağız diyebilirler. O yüzden basın toplantısı gelecek hakkında bilgi verdiği için bizim için çok çok önemli diyebiliriz. Şimdi ürünler tarafına geçelim. Yavaştan birlikte. Şu şekilde yapalım. Ekonomik takvimi kaldıralım ve TradingView tarafına doğru yavaştan geçelim. İki ürün üstünde duracağım. Özellikle iki ürünle yorumlayacağım sizler için. Altın ve Nasdaq olacak o piyasanın mayörün de mayörü. Yani en önemli veriler diyebilirim sizin için, bütün piyasa için. Şimdi altında şöyle bir durum var. Altın sabahtan beri hiçbir veriye tepki vermezken özellikle gayri safi verisinden sonra büyük bir hareketlenme başladı altında. Özellikle Amerika açılışıyla birlikte bu düşüş hızlı bir şekilde devam etti. Şimdi altında genel yönümüz ne derseniz şu anlık altın tabii ki de sell duruyor. Trendi de kırmış durumda, alttan gelen bir trend var. Bu 4 saatlikte birazcık mantıksız duruyor gibi olsa da günlüğe aldığımız zaman neden olduğunu zaten anlayacaksınız. Alttan gelen bir trend çizdim.
Burada da tam olarak şu seviyelerde buluşuyor. Çok özellikle dikkat ettiğimiz, her yayında bahsettiğim EMA'larımız bizi burada kurtarıyor. Yol gösteriyor. 50 günlük, 20 günlük ve 100 günlük EMA'larımız. Bu EMA'larda da zaten 20 günün altında, en yakın hareketli ortalaması olan 20 günün altında seyrediyor altın. Şurada da göreceğiniz gibi 20 günün altında artık kapanışını yaptı. Tekrardan yönünü revize etti. Yani açık açık ben düşeceğim abi dedi. Özetle. Nereye kadar düşer diyorsanız eğer, şöyle bir şey söyleyebilirim size. Bizim için öncelikli hedef şurası 3296. 3296'yı da kırarsa buraya doğru bir alttaki hedefi 3282 seviyesine kadar bir kademeli alım yapılabilir altın tarafında. Yani en azından şu anlık önümüzdeki engeller, önümüzdeki destekler bunlar. Bu ikisi. Ama kısa vadede şu an yönüm, beklentim tabii ki de sell. Çünkü bu şekilde devam etmesi bekleniyor altının. Şöyle bir şey daha ekleyeyim altın konusunda. Her şey tabii ki de basın toplantısına bağlı. Basın toplantısında çıkarlar, ters bir şey söylerler. Bu altın buradan alır başını yukarılara kadar gider. Hepsini kıra kıra ilerler. O yüzden özellikle basın toplantısı zamanı olabildiğince scalp işlem girmeye dikkat edin. Çok çok uzun işlem tutmayın. Her an her şey bir anda değişebilir. Nasdaq tarafına baktığımız zaman Nasdaq tarafı zaten istikrarlı bir şekilde yükselişine devam ediyor. Şöyle günlüğü de aldığımda dümdüz çıkan müthiş bir borsa görüyoruz. Umarım darısı bizim başımıza ilerleyen süreçlerde Borsa İstanbul'un başına. Nasdaq tarafında daha önceden de yayınlarda bahsettiğim gibi 20, 50 ve 100 günlük değil de açıkçası 21, 89 ve 144 günlük EMA'ları kullanıyorum ben. Şöyle birlikte hatta yazalım. 144 günlük EMA'ları kullanıyorum. Şu anlık Nasdaq'ta hedefimiz, daha doğrusu yönümüz kısa vadede tabii ki zaten buy. Keza EMA'larda bunu destekler yönde. Yani 21 günlük üstel hareketli ortalamayı zaten kırmış yukarı yönlü. Farkındaysanız altına ne kadar sarksa da tekrardan geri dönüş yapıyor üstüne. Bunun üstünde kaldığı sürece Nasdaq'ta ben bir düşüş beklemiyorum açıkçası. Ama tekrardan not ediyorum ki, tekrardan işaret ediyorum. Akşamki basın toplantısı çok çok önemli. Son olarak DAX'a bakalım. Son olarak DAX'ta da şöyle bir şey diyebilirim size. DAX'ta da 20, 50 ve 100 günlüğü kullanıyorum. Sadece Nasdaq'ta farklı bir hareketli ortalama setini kullanıyorum. DAX'ta da 20, 50 ve 100 günlük EMA'yı açtığımızda, yani hareketli ortalamayı açtığımızda zaten şurada bir kırılım mevcut. Yani 20 ve 50 günlükte bir kırılım mevcut. Burası bizim için gerçekten çok çok önemli anlamına geliyor bu. Şurayı da hatta birlikte işaretleyelim. Şu an hatta video çekerken de DAX'ta da bir düşüş başladı. Bizim için 24.226 seviyesi gerçekten çok çok önemli. Burada vereceği reaksiyon de keza çok çok önemli bizim için. Şöyle yapabilirim. Eğer burayı kırarsa bizim bir sonraki hedefimiz, bu da birazcık büyük oldu ama şöyle yapalım hatta.
Daha küçüğü varsa bizim için çok çok iyi olur. Eğer burayı kırarsa bir sonraki hedefimiz tabii ki de 24.176, yani 100 günlük ortalaması. Bu sefer de buradan da şöyle bir hareket bekliyor olacağız. Çünkü buradaki en önemli desteğiydi, direnci haline gelmiş olacak. Fakat ben burayı kırabileceğini düşünmüyorum. Muhtemelen şu an şöyle bir hareket izliyoruz. Buradan gelecek. Tam EMA'ların kesiştiği yerden buradan tekrardan yukarı yönlü hareketini devam olarak sağlayacak. DAX'ta farklı bir şey daha söylemek istiyorum size. Son olarak onu da söyleyeyim, kapatayım. Çok da başınızı şişirmeyeyim. DAX'ta şöyle bir olay var. Farkındaysanız üçlü dip dalgası başladı DAX'ta. Şurada, şurada ve tam olarak şurada üçüncü dip olarak üçlü bir dip dalgası oluştu. Muhtemel ve muhtemel DAX'ta şöyle bir hareket izleyeceğiz. Tekrardan tıklayalım. Muhtemel ve muhtemel DAX'ta birinci dip. Bunun daha kısa yolunu bulsalar aslında daha güzel olur ama böyle tek tek işaretliyoruz işte. İkinci dip. Şöyle hızlıca çizeyim sizi de çok fazla bekletmeden. Üçüncü dip. Yaklaşık olarak boyun çizgisi zaten tam olarak şurada duruyor. Tam olarak şu seviye boyun çizgisi olarak önümüze çıkıyor. Muhtemel ve muhtemel DAX'da biz şöyle bir hareket izleyeceğiz arkadaşlar ilerleyen süreçte. Buralardan bir yerlerden dönüp tekrardan şurayı test etmesini, yani 24.487, 24.500 diyebiliriz. 24.500'ü test etmesini açıkçası ben bekliyorum. Düşerse de zaten burada bahsettiğim senaryoyu az önce anlattım. 100 günlüğe kadar düşer, oradan da tekrar desteğini alır. Ne zaman sele döner DAX dediğinizi duyar gibiyim. Şu zaman döner DAX. Eğer 100 günlüğü de kırarsa tekrardan bir dip denemesi yapabilir. Alttaki şuraya doğru bir deneme yapabilir. Burada da bizim için en ama en önemli seviye kısa ve orta vadede 23.916 seviyesi. Bu seviyede bizim için çok çok önemli DAX tarafında. Benim anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Faiz saatinde tekrardan görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.